Kadar güzel. Ben ona karne hediyesi aldım bunu.
Ay çok güzel.
Şöyle bir şey, harika.
Aa, sarı oldu.
Evet.
Altın slime yaptım, slime.
<laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz? Altın slime.
Güzel yaptı slime'ı, bakın.
Evet. Gerçekten pembeye dönüştü. Biz hatırlar mı sence?
Evet, yırtılıyor Meryem. Allah, kocaman bir delik. <laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi. Sessizliğin yaklaş yaklaş. Sessizlik. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime'larla geldiğim için ne yapıyoruz? Slime videosu çekiyoruz.
Evet.
Bu da annemin karne hediyesi. İlk önce buna bakalım çünkü bu sürpriz bir şey.
Evet.
Acaba ne? Hadi bakalım görelim.
Ne var acaba?
İlk önce bir düşünmek istiyorum. Hmm.
Ne olabilir?
Bir düşüneyim. Galiba bu... O hani arkadaşlar bu arada bir tane de büyük pembe slime'la bir video çekmiştik abimle.
Evet.
Hatırlayan varsa ismini yorumlara yazsın. Ben söylüyorum o zaman ismini. Ali Emir'di adı. Şey, Ali Emir abim de o, o benim.
Evet.
Şimdi ben bunu düşüneyim. Ne olabilir? O pembe büyük slime'dan olabilir.
Bakalım neymiş acaba?
Bakayım. Ya da kar küresi.
Çok güzel bir şey aldım.
Kar küresi şeyli e, ya da böyle atlı bir dönen güzel bir şey. Evet arkadaşlar açıyorum.
<laughs> Aç bakalım.
Ve çok güzel bir şey karşıladı bizi. Arkadaşlar hemen göstereceğim.
<laughs>
Hemen.
Çok güzel değil mi? Şöyle yakından göstereyim.
Evet. Bakın.
Ne kadar güzel. Ben ona karne hediyesi aldım bunu.
Ay çok güzel.
Şöyle bir şey, harika.
Ben bunu çok beğendim.
Evet.
Özellikle şuralarda pullar var.
Evet. İçinde de böyle pomponlar var.
Evet.
Küçük küçük toplar var renkli.
Ama arkadaşlar onu yutacağımızı zannetmeyin. Buradan böyle bir hortum geçiyor.
Evet.
Ama içinde kalmıyor.
Pipet.
Evet, pipet geçiyor ama oradan içinde kalmıyor. Sadece bitiş noktasına geliyor. Evet, bunu açtık. Ben bunu buraya koyayım. Kutusuna koymayayım bence. Evet, şimdi sıra bunlarda. Arkadaşlar bu arada bunlar böyle çerçevede küçük ama bu büyük.
Evet.
Farkında mısınız? Bir de kapakları yanlış yapmışlar yani.
Çok güzeller.
Ama doğru yerlere yapıyorlar, doğru ya. Hadi şimdi başlayalım.
Evet, şimdi nasıl yapacaksın Meryem? Nasıl başlamak istiyorsun?
Evet arkadaşlar, bir ilk önce bir şunu yapayım. Çünkü o rengini açsın diye. Bu da boraksımız.
Hmm.
Boraks.
Her şeyi de biliyor.
Açamıyorum ki.
Açayım mı? Yardım etmemi ister misin?
Evet anne.
Dur şöyle açalım.
Çünkü üstüme dökülür diye korkuyorum.
Evet.
Böyle mi dökeceksin Meryem?
Evet. Sıkıp döktüm. Evet arkadaşlar döküyoruz. Anne yakından göster de arkadaşlar da görsün. Uuu.
Bakalım Meryem nasıl yapacak çocuklar. Ben de bilmiyorum, o kendi yapmak istiyor.
Acaba hangi renk olacak? Ben de çok merak ediyorum. Hem de bilmiyorum şuralara. Ay bir şey koktu.
Tamam.
Tamam tamam. Anne bunu da açabilir misin lütfen?
Açalım.
Arkadaşlar turuncu çok güzel. Ke- keşke turuncu olsa ya. Evet.
Dur bir dakika, şöyle bir karıştıralım, dibinde çünkü boyası. Görüyor musun?
Hı hı. Görmüyorum ki.
Şurada bak.
Hmm.
Boya, bütün boya burada.
Öbürünü öyle yapmış mıydık?
Yapmadık herhalde Meryem. Al.
Arkadaşlar aslında bunun hepsi döküldü. Boya burada değilmiş bununki.
Nerede?
Bunun boyası burada değilmiş.
Aslında içinde gibi görünüyor ama.
Yok yok o öyle e, rengi görünüyor onun.
Ama yine de yeşil yani.
Evet. Döküldü.
Yeşili var. Alalım ötekini. Şöyle.
Açalım.
Bunu biraz şey yaptık. Dök bakalım.
Evet. İnşallah bu renk olur. Aa! Aa, gerçekten benim istediğim renk oluyor mu? Ama karıştırınca göreceğiz.
Nasıl? Evet.
Arkadaşlar burası şu anda balon kokuyor. Farkındaysanız ama siz kokusunu almadığınız için videodayız ya. Gerçekten bura balon kokuyor arkadaşlar. Değil mi anne?
Kokusu bana gelmedi ama.
Bana geldi. Nef
Çok fazla yaklaşma o zaman.
Nefesini.
Şöyle.
Ya anne ben durun karıştıralım.
Karıştır. Ben dökeyim.
Anne ya.
Karıştır sen. Olur mu?
Ama ben döksem olur mu ya?
Şöyle.
Ne olur.
Tamam, hadi sen dök.
Aa, sarı oldu.
Evet.
Altın slime yaptım slime.
<laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz? Altın slime. Aa.
Azar azar dök. Hepsini değil, tamam mı? Çünkü bir anda yapabilir o. Tamam, karıştır.
Aa.
Şöyle yapalım mı?
Tamam.
Karıştır. Bak yapıyor, gördün mü?
Evet sonra ellerimi bulaştıracağım ama.
Bir daha.
Arkadaşlar ellerimi bulaştıracağım sonra. Ay nasıl olacak acaba?
Oldu mu?
Bakayım. Evet evet bu kadar yeter bence. Çünkü bak. Biraz karıştırması zor oluyor.
Oldu mu?
Evet oldu. Şimdi ellerime sıra geçiyoruz. Arkadaşlar ben kollarımı sıvayım. Ay biraz zor sıvadım. Sıvadım ay. Söyleyemedim. Evet arkadaşlar.
Şuradakini de al.
Al al al. Evet. Yap bakalım.
Anne biraz boraks dökebilir misin?
Emin misin? Biraz yoğur yoğur. Olmadı mı?
Oluyor.
Dökeyim mi?
Birazcık. Çok az bir şey. Aslında onu kaşıkta kasede yaparlar. Birazdan olacak. Arkadaşlar bakın sarılığını gösterdi.
Evet.
İlk önce bunu karıştıracağız. Sizi daha fazla bekletmeyelim. İlk önce yapıp sizi yine çağırıyoruz. Yani yine açacağız videoyu. Bay bay. Evet arkadaşlar. Biz bunun içine aslında gıda boya kattık değil mi anne?
Evet.
Gıda boyası kattık ve pembe oldu. Hem de simliymiş.
Evet.
Bakın gıda boyası simli. Birazdan açınca balon yapınca göstereceğim. Ben yanıma bir tane de şu maviden alayım dedim. Yeşil ya da siyah gibi görünüyor, bir de sarı.
Evet. Hayır, oraya koyma ama anneciğim, dökülebilir.
Tamam. O zaman ben bu kaseyi koyuyorum.
Tamam.
Ve bununla oynuyorum. Şu kollarımı yine süreyim.
Evet. Onu mor yapmak istersen maviden sıkabilirsin.
Evet çok az.
Mesela şöyle küçük parçasına deneyelim mi?
Anne dur ben sıkayım. Ama olur mu?
Acaba olur mu?
Olur olur ya.
Deneyecektik.
Ama gıda boyası ikisi de.
Sık bakayım.
Dur bekle anne ben sıkarım.
Çok güzel yaptı slime'ı, bakın.
Evet. Gerçekten pembeye dönüştü. Biz öyle sanmıyorduk.
Evet.
Pembeye dönüştü. Arkadaşlar su.
Şu an Meryem gıda boyası sıkıyor. Şöyle tatlım.
Sıkamadım. Bakayım. Anne ver.
Ah! Sıkıldı.
Yeşil oldu şura.
Rengini değiştirir mi? Ne dersin? Mor yapar mı?
Yapar çünkü oluyor.
Bakalım. Şöyle. Çocuklar mor olur mu? Ne dersiniz?
Anne ben karıştırabilir miyim?
Ellerim bile oldu.
Hı? Ben karıştırabilir miyim?
Al bakalım.
Aa mor oldu. Ay.
Evet. Mor oldu.
Nasıl oldu be? İkisi de gıda boyalı. Ben şuna da bir sıkayım.
Evet, onu da sıkayım.
Ah.
Şöyle koyalım. Hı.
Olmuyor.
Sıkayım mı ben?
Sık. Anne ama tamam deyince tamam.
Wow. Wow.
Anne ya.
Bakar mısınız?
Anne bunun aynısından yine yaparız ama.
Hı hı. Hadi yap bakalım.
Aynısını yaparız inşallah.
Mor mor olacak.
Evet. Arkadaşlar sizin için slime'ımı veda ettim.
Feda etmiş.
Veda, veda mı anladın anne? Veda ettim diyorum. Bu da şaşkın. Veda ettim. Anladım. Arkadaşlar ne kadar büyük olmuş bu.
<laughs> Çok büyük oldu değil mi?
Ama balon, ee, evet balon yapılır mı bilmiyorum.
Bakın böyle mor oluyor.
Anne sen sen bunu.
Ver onu bana.
Biz bence oynamaya başlayalım. Oynarken onu karışır.
Evet bence de Meryem.
Evet açıyorum.
Mesela şu an balon yapabilirsin.
Evet balon yapacağım. Ay. Arkadaşlar böyle yapınca şekil verecek. Bakın şimdi. Balonum şekil veriyor.
Wow, rengarenk oldu.
Arkadaşlar şimdi senin isimleri görüyor musunuz?
Çok güzel.
Arkadaşlar. Bunun aynısından bir tane biz şey almıştık.
Wow, ne kadar güzel oldu.
Slime. Anne bunun aynısından slime almıştık. Hatırlıyor, hatırlıyor musun? Video çekmiştik bunun onunla.
Evet.
Ama o aynısı değil arkadaşlar. Tabii aynısı olsaydı mı?
Bakın gıda boyası koyduk, bir daha renk değiştirdi.
Evet. Bakın mor oluyor. Görüyor musunuz? Az önce pat diye bir ses geldi. Balon patladı. <laughs> Bu sefer havaya çıkıp da yapacağım. <laughs>
<laughs> Meryem ayağa kalktı. <laughs> Oo, kocaman.
Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Yırtılır mı sence?
Evet, yırtılıyor Meryem. Allah, kocaman bir delik. <laughs>
Aa çok güzel oldu.
Evet, ne kadar güzel.
Arkadaşlar bakın şimdi sesini yaklaş yaklaş. Sessizlik. Görüyor musunuz? Sessizlik dedim. Ne kadar sessiz.
<laughs>
<laughs> Ellerimi küçücük yapamıyorum ki.
Senin ellerini yerim.
Büyük. Ama slime.
<laughs>
Çok güzel oldu slime'ın.
Evet. Birazcık oynayayım. Ben bir... Oy. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı?
Evet, harika oldu. Bir daha balon geliyor.
İnşallah yırtılmaz. Şöyle biraz.
Çok havadan yapıyorsun. <laughs> Şunu şöyle açasım geldi.
Anne, eleme.
Ay, yırtılırsa beni gebertir.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok güzel oluyor böyle. Sessizlik, sessizlik. Oy, çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.